Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün yirmi altı Nisan Pazartesi günü. Yine güneşli bir gün. Sizinle ilk videomuzda kovan aktarımı yapmıştık. sekizli kovanlarımızdan onlu kovanlarımıza arı aktarmıştık. Zannedersek yani büyük bir ihtimalle arılarımız bal katı istiyor. Onları kontrol edip sizlerle beraber bal katı vereceğiz. Buyurun beraber bakalım.
Buyurun.
Evet Mesut, söz sende.
Evet. Ee, on yedi Nisan'da bunun sekizden ona aktarımını yapmıştık. Bakalım arımızın durumu nasıl? Bal katı istiyor mu? İstemiyor mu? Ona beraber karar verelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arı komple on çıtaya basmış. Duvardan duvara ve burada da gördüğünüz gibi arı şu anda bal katı istiyor. Arımız karniyol. Sakin. Herhangi bir agresif hareketi yok. Hava şartları soğuk olmasına rağmen arının gelişimi güzel oldu. Biz buna sezon başında teşvik şurubu vermedik. Kendi haliyle etraftan toplamış olduğu nektarlarla gelişimini sağladı. Şimdi biz bunun üzerine ızgaramızı koyacağız ve bir tane kat vereceğiz. Izgaralarda mümkünse böyle telli gibi olanları tercih ederseniz arıların alttan yukarıya çıkarken eğilmelerinde kolaylık sağlayacaktır sizin için de. Ve arıların üstüne temas etmesinden ziyade kovanın kenarlarına basar ve altında bir boşluk bırakırsa arılar için de çok daha rahat olur. Arının gelişimi kuvvetli olduğu için iki tane on çıtalık kata, kuluçkalık katına bastığı için ben bunun üzerine direktman kuluçkalık büyüklüğünde bal katı vereceğim. Normalde vermiş olduğumuz bal katlarımız kısa oluyor. Bir başka kovanda onu verirken görürsünüz. Ama bu arı kuvvetli olduğu için kuluçkalık katını bal katı olarak vereceğim. Ee, zaten geçen seneden de örülmüş, kabartılmış peteklerimiz vardı. Umarım iki ya da üç hafta içerisinde bal katını doldurduğunu beraber sizinle gözetleriz.
Şimdi arının çalışmasına bakaraktan yani çıtaları kaldırıp çıkarıp bakma ihtiyacı hissetmedin herhalde.
Evet, kaldırma ihtiyacı hissetmedim.
Evet. Hmm.
Buradan da görüldüğü gibi arılar hem sakin, çıtanın üzerinde toplu bir şekilde kovanın üstüne çıkmıyorlar, saldırmıyorlar ve herkes görevini yaptığını buradan görebiliyoruz. Sıcaklığı da hissediyoruz aşağıdan çalıştığını. Mis gibi de aroması geliyor polenlerin ve balın. Açma ihtiyacı hissetmedim ama illa açalım derseniz bir tanesini kaldırıp bakabiliriz. Şöyle ortadan bir tanesini kaldırayım.
Tabi ortada boşluk varsa, eğer boşluk yoksa kaldırmam ama varmış. Sakin bir şekilde gördüğünüz gibi kapalı yavrularımız var.
Ve düzgün bir şekilde bal kemeri de oluşturmuş.
Evet. Buradan baktığımızda da yine aynı polenli, bal kemerli ve güzel bir arımız. Tekrar yerine koyayım. Mümkün mertebe kovanlarınızdan çıtalarınızı çıkardığınızda çıkardığınız istikamette koymaya çalışın.
Kraliçe oradaymış, dikkat et.
Aa, kraliçemiz buradaymış. Bak bunu görmemiştik. Kamera görüyordur herhalde.
Beyaz.
Beyaz.
Ama geçen senenin arısı yani. Normalde bu senenin rengi beyaz. Ama biz geçen sene beyaz kullanmışız. Elimize o denk gelmiş herhalde.
<laughs> Evet. Şimdi tekrar sakin bir şekilde koymaya çalışıyorum. Kraliçeyi ezmemek için. İçimden de kraliçe çıkan çıtayı size göstereyim diyecektim. Ama yine de seslenmemiştim. <laughs> Yani biraz tecrübeli arıcılar kraliçenin hangi çıtada olduğunu tahmin edebilirler. üç aşağı beş yukarı. Bir çıta olmazsa bir çıta öbür kenarında olabilir. Gördüğünüz gibi buna normal kuluçkalığımızı bal katı olarak direktman veriyoruz.
Çıtaları da göstereceğim ama.
Ver. Gördüğünüz gibi tertemiz çıtalarımız. Arıların bal toplamasında biraz daha hızlı oluyor. Sağımdan sonra eğer güzel temizlettirilip kovana tekrar geri verilmişse. Geçtiğimiz sene abimle beraber bir şey uyguladık. Önceki senelerde görüyorduk. Yani kimileri defne yaprağı kullanıyor, kimi arkadaşlarımız ceviz yaprağı kullanıyor vesaire. Ceviz yaprağıyla bir deneme yaptım. Bal mumu güvelerinde ne kadar etki yapıyor diye ceviz yaprağıyla sarılmış bir kovanım vardı. İçi sırf güvelenmiş çıtalar vardı. Bir hafta sonra baktığımda güvelerden eser kalmamıştı. Bundan esinlenerek ceviz yapraklarını kaynatarak bir sülfür solüsyonu oluşturduk. Kükürt çözeltisi oluşturduk. Ve kışa girerken peteklerimize e, normal bir spreyle ceviz yaprağı, kaynatılmış ceviz yaprağı suyunu spreyle sıkarak bıraktık ve çıtalarımızda hiçbir bozulma olmamış.
Evet.
Ekleyeceğim var mı?
Yok, şimdilik bu kadar. Bu kovan tamamlanmış bulunmaktayız. Biz diğer kovanlarla devam edeceğiz. Ve geçtiğimiz cumartesiden bahsedeceğiz mi şimdi?
Geçtiğimiz cumartesiden bahsedeceğiz de şu kovanla ilgili bir şey göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Bu kovanla ilgili kovanlarımızın altında varroa çekmecesi var. Varroa çekmecesinden üstten dökülenlerden kovanın ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Bilmiyorum kamerada tam çıkıyor mu? Şöyle baktığımız zaman buradan başlayacak olursak arımız kovanındaki mevcut olan ballı peteklerini, ballı olan peteklerin gözlerini açmış ve burada o bal peteklerinin gözlerini, mumlarını görüyoruz.
Hatta kristalleşen kısımlarında dökmüş.
Evet, kristalleşen şeker kısımlarını da dökmüş, aşağı indirmiş. Bir az ileriye geçiyoruz. Bakın burada kahverengi gözler var. Bunlar yavrudan çıkan kuluçkaların kapak gözleri. Ön tarafa baktığımızda da polenleri görüyoruz. Polenlerden de içeride anamızın yumurta attığını ve yavruların geliştiğini, yavruların beslenmesi için de e, gerekli olan poleni getirdiklerini görüyoruz. Yine gözlerin, yavrulu gözlerin, kuluçka gözlerin açıldığını görüyoruz. Burada da yine kenardaki olan kuluçka gözlerinin ve bal çerçevesinin kapağının burada açıldığını görüyoruz. Bir arıcı te- tecrübelerine dayanarak, geliştirerek yıllar içerisinde kovanın içerisine bakmadan sadece bu çekmeceyi çekerek kovanın içerisindeki arının çalışmasını kontrol edebilir. Aynı zamanda varroaların dökülmesinden de varroa popülasyonunu tahmin edebilir. Şu anda biz buraya baktığımızda hiçbir tane varroa gözükmüyor. Yani arımız kıştan varroasız çıkmış. Yani bahara girerken tekrar varroa mücadelesi yapmamıza gerek yok. Hiçbir varroa gözükmüyor.
Ve organik malzemelerle varroa mücadelesi yapıyoruz. Ki şöyle kamerada görünürse üzerinde arılar geziyor. İşte arı diyorum, karıncalar geziyor.
Karınca.
Karıncalar da aşağı dökülen canlı cansız varovaları topluyor. Onlar da varroa mücadelesine bu yönde katkıda bulunmuş oluyorlar.
Evet, yani normalde oksalik asit uygulanmasını, formik asit uygulamasını bizlere göstermişlerdi okulda. Ama ben şu ana kadarki arıcılığımda hiçbir zaman oksalik asit uygulaması ve formik asit uygulaması yapmadım. Kendim açısından tavsiye etmiyorum. Eğer organik ve biyolojik şekilde bal üreteceksek mümkün mertebe kimyasallardan kaçınmak lazım. Kovana kimyasal girdiyse artık o tabii ya da biyolojik ürün değildir. Apiterapi uygulamasında bunlar çok önemli. Tabii biz kovanları bakımını tamamladıktan sonra Tohum saçmaya gideceğiz değil mi?
Evet, ondan bahsedecektik.
Evet, bahsedelim.
Geçtiğimiz cumartesi günü yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir Hollanda'da Ulusal Tohum Saçma Günü olarak kutlandı. Her sene bu yine aynı şekilde kutlanıyor. Buradaki amaç gençlere, çocuklara çevre bilincini yerleştirmek, çevredeki yeşilliği, doğayı zengin hale getirmek. Herkes elinden geldiğince alabildiği, bulabildiği ya da belirli kuruluşların dağıtmış olduğu tohumları uygun gördükleri yere saçıyorlar ve çevreye katkıda bulunmuş oluyorlar. Bizim de arılığımız biraz bakımını ihmal etmiştik, geri kalmıştı, böğürtlen çalıları kaplamıştı. Biz biraz temizledik, çapaladık. Bugün yine biz de tohum saçacağız. Biraz sonra hangi tohumları saçacağız, neler yapıyoruz, onları yine beraber takip edeceğiz.
Evet, yani arıların e, bal zenginliği ve balın aromasının zenginliği açısından floranın da farklı yapıya sahip olması çok önemli. Değilse arılar tek tip çiçeklere, tek tip ağaçlara gidecekler. Ara, balın aroma zenginliği ve tadı o kadar zengin olmayacak. Onun için e, tavsiyemiz bilhassa arıcı arkadaşlar bal, arımız bal toplamıyor diye şikayet etmek yerine her gittiğimiz yerde eğer gezici arıcılık yapıyorsak veyahut da sabit arıcılığımız varsa çeşitli ağaçlar dikelim, meyve ağaçları dikelim, çiçekler dikelim. Hem arılar hem insanlar bundan istifade etsinler.
Yani bizim bulunduğumuz arılık pek büyük bir yer değil. Biz fazla bir şey saçmayacağız ama yani biz bundan fazla bir bal beklentimiz de yok. Önemli olan çevrenin güzelleşmesi, görsellik. Biraz renk katılsın istiyoruz yani.